Evet canlar, önce deneyimlerini, yakut ateşi ile ilgili deneyimlerini aktarmak üzere her zaman sözü verdiğim kişiye vereyim bari. O kişi Songül Hanım olsun. Uzun süredir yakut ateşiyle çalışıyor çünkü. Bizim bu yakut eğitim paketinden de önce uyumlama almıştı ve kendisi zaten master. Biliyorsunuz grupta da yazmıştım. Sorularınız olduğunda Songül Hanım'ın cevapları doğrudur. İtibar edebilirsiniz. Çünkü kendisi master diye de size bilgi vermiştim. Evet Songül Hanım, yakut ateşi ile ilgili deneyimleriniz ve ardından bir de gök yakut yıldızı uyumlaması aldınız. Onunla ilgili deneyimlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. İyi akşamlar arkadaşlar. Mucize ötesi bir deneyimler yaşadım. Önce kendimde başlamıştım tıpkı sizin gibi. 21 gün 21 gün. Ondan sonra yakın dostlarıma başladım. Sonra dünyanın ta öbür ucuna danışan almaya başladım. Çok da güzel dönüşler aldım. Önce hastalıklarla ilgili, travmalarla ilgili, hatta öyle bir şey ki bu yakut enerji mucize frekansını uygularken kişinin travmalarını bulduk. Çok enteresan bir şekilde. Bir şeyleri hatırlamaya başladılar. Aa diyorlar, bu böyle, o daha önce hatırlamıyordum ama şimdi hatırlıyorum. Ta çocukluğunda olan travmalarını hatırlamaya başladılar. Böyle dönüşler de aldım. En güzeli şeker rahatsızlığı olan bir danışanımın, şükürler olsun artık şeker rahatsızlığı yok. Misafir geldi gitti. 30 yıldır alerjisi olan bir danışanımın artık alerjisi yok. Şimdi yeni bir danışan aldım. Böbrek nakli olmuş. Nakil olur olmaz reddetmiş vücut. Halen diyalize giriyor. Ama çok güzel dönüşler aldım. Şifalanmaya başladı. Ben bir de kişilerin önce annesinden başlıyorum. Çünkü yaralı bir anne, yaralı bir çocuk yetiştiriyor. Öyle başladım hocam, doğru mu bilmiyorum ama
Sistematik olarak çalışmak tabii ki çok daha güzel etki edecektir.
Evet.
Şimdi Songül Hanım hastalıklar ve travmalar eğitimini de daha önce almıştı. Şimdi tekrar aldığından dolayı kişide bir rahatsızlık olduğunda direkt bakın bütün aslında sizlerin almış olduğunuz tüm eğitimler ve tüm enerji uyumlamaları.
Evet.
Her şey birbiriyle bağlantılı. Şimdi sadece enerji uyumlaması alan bir kişiyi düşünün. Bir yerim ağrıyor dediğinde enerji çalışması yapabilir. Ama sizler hastalıklar ve travmalar eğitimini de aldığınız için birçoğunuz o kişilerde önce hastalığın nereden kaynaklanabileceğini bulup o kaynağa enerji çalışması yaptığında köklü bir şifalanma yaşar ki Songül Hanım bunu yapmış. Sistematik çalışıyor. Zaten biyoenerji eğitimi de aldı kendisi.
Evet.
Hepsini birbirine bağlantılı olarak kullanıyor biliyorum. O yüzden ona söz verdim. Sizler de biyoenerji eğitimi alacaksınız bu arada.
Teşekkür
Şimdi kuantumu, regresyonu falan tamamladıktan sonra yavaş yavaş biyoenerjiye geçeceğiz. Onun eğitimini de vereceğim sizlere. Yani Yakut eğitim paketinde olanlar biyoenerji eğitiminden de faydalanıyor olacaklar. Bu arada Instagram'dan gelenler var şu anda aramızda diye düşünüyorum. Instagram'dan gelenler varsa buradan tekrar duyuruyu yapayım. Yakut paketindekiler zaten biliyorlar. Bu cuma regresyon eğitimimizi yapacağız. Yine böyle Google Meet üzerinden yapacağız canlar. Çünkü uygulamalı olması gerekiyor. Yani yoksa benim karşınıza geçip de şöyle yap, böyle yap, şunu yap, bunu yap, regresyonu böyle yapacaksın dememle sadece teoriyi almış olursunuz. Uygulamasız olmaz. Regresyonu uygulamalı görmeniz ve anlamanız gerekiyor. O yüzden Google Meet üzerinden yapıp yine bugünkü gibi kaydedip Yakut Eğitim paketine kaydedeceğim o videoyu. Bu videoyu herkes açık kaydedeceğim. Herkesi davet ettim çünkü. Ama regresyon eğitimimiz orada kayıt yapılacak. Yakut Eğitim paketine kayıt olarak koyulacak. Ama ben Yakut Eğitim paketine giremiyorum, YouTube kullanmıyorum ve o pakete de giremiyorum diyenler olabiliyor. Bazen yurt dışında olanlar olabiliyor. Bazen kredi kartı kullanmayanlar olabiliyor ki gerçekten YouTube'a ben yani YouTube'daki o pakete istediğim herkesi sokamıyorum. Bir de böyle bir şey var. Bakın Kıymet Hocam bile yok o paketin içinde. Yani YouTube'un kendi yapmış olduğu bir sistem. Oraya kişi kendi kaydı olmadıkça ben dışarıdan hiç kimseyi sokamıyorum o paketin içine. O yüzden regresyon eğitimini çok bekleyen vardı. Bu şekilde interaktif bir eğitim olacak ve dışarıdan katılmak isteyenler de işte mecburen faturalı olarak fatura keserek yine bir vergi ekleyerek üzerine o şekilde onları da alacağım o eğitime. Bilginiz olsun. Buradan da onun bilgisini vermiş olayım. Başka deneyiminiz var mı Songül Hanım?
Hocam.
Gök Yakut Yıldızı ile ilgili bir deneyiminiz vardı.
Gök Yakut'u başladığımdan beri ben evde askılı bluzlarla gezen, şimdi hırka, kazak, kendime çok çalışma yaptım ve istem dışı üşüme, sırtım üşüyor, ayaklarım üşüyor. Son derecede ama müthiş bir şey hocam sistem. Yani çok lezzetli. Bilmiyorum, ben Gök Yakut'un daha fazla böyle tadını aldım. Yakut da öyle ama Gök Yakut'ta ben daha başka. Hatta siz uyumlama aldığımda hep sizi gördüm.
<chuckles>
Beraber bir yükseldik.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs> Onu sadece yakın dostlarıma yaptım, başladım.
Hı hı. Hı hı.
Hepsinden güzel dönüşler aldım. Yine aynı şekilde bir travma çıktı ortaya.
Çıkar. Şimdi regresyonu aldıktan sonra ne travmalar bulacaksınız?
Ağrı. Evet. Evet. Hocam ben kedime uyguladım. Kısırlaştırmamıştım daha önce. Ona uyguladım. Şükürler olsun sakince atlattı.
Harika, çok güzel ama yine de kısırlaştırın. <chuckles>
22'sinde gidiyoruz.
Tamam, süper.
<laughs>
Kıymet Hocam, başka ne tecrübeler vardı? Yakut Ateşi ve Gök Yakut Yıldızı ile ilgili deneyim istiyor arkadaşlar. Neler yaşadılar?
Trafikte trafiğin açılmasıyla alakalı çalıştıranlar oldu. Otopark için çalıştıranlar oldu. İş yerindeki makinelerin çalışması için çalıştıranlar oldu. Onun dışında sıraların gelmesi için hastane vesaire gibi yerlerdeki sıraların gelmesi için bir an önce işlerin hallolması için çalıştıranlar oldu. İşlerin kolaylıkla hallolması için çalıştıranlar oldu. Onun dışında ben mesela hayvanlarım için uyguladım. Köpeğim daha sakin hale geldi o süreçte uyguladığım zaman diliminde. Sonra sokaktaki kediler için çalıştım ben. Onların tedavileri için uğraştım. Böyle bir tane hırçın kedim vardı, ona çalıştım bir süre. O bayağı bir sakinleşti. Bu tarz farklı farklı her alanda aslında çalışıyor. Yeter ki siz ona inanarak niyet edin ve gerçekleştirin. Biz yakut için her yerde kullanıyoruz. Mesela Sevinç Hanım bizim eski yakutlarımızdan. İlk zamanlardaki yakutlarımızın, o da biliyor. Birçok yerde kullandı kendisi. Songül Hanım kullanıyor zaten. Başka var mı bizim eskilerden burada şu an yok herhalde. Mümkün olduğunca biz her şeyde kullanıyoruz. Benim geçmeyen bir boyun ağrım vardı. Skolyoz var bende. Geçen eğitimde anlatmıştık arkadaşlara. Bilenler biliyorlar. Benim geçmeyen bir boyun ağrım vardı ve Serap Hocam bana yakut ateşine uyumladığı zaman O gün böyle yatakta dönemiyorum ağrıdan. Dedim ki ya dedim deneyeyim dedim ya hadi bakayım dedim. O süreçte daha yeni yeni alışıyorum enerjiye. Elimi koydum, enerjiyi aktif ettim, böyle uyumuşum ki yataktan dönerken bile canım acıyarak dönüyordum. Sonrasında sabah kalktığımda hiç ağrı yoktu ve ben ona çok şaşırmıştım. Hani bu nasıl oluyor? Yani bir anda nasıl geçiyor? Benim kendi ilk deneyimim buydu. Hani o geçmeyen, ağrı kesicilerle geçmeyen, yatakta sağdan sola dönerken canım yanan o ağrı bir anda geçmişti. Ve ben enerjiyle tanışmaya başladım, tanıştığımdan beri bu süreçte ciddi anlamda benim ağrılarımda azalma oldu. Morfin veriliyordu bana açıkçası ağrı kesici olarak. Yoğun ağrı kesiciler kullanıyordum. Çok ağrılarım oluyordu skolyozdan kaynaklı. 5 kez ameliyat oldum ben ve dehşet ağrılarım oluyordu. Uyuyamıyordum, uyku problemlerim vardı vesaire derken ben böyle enerjilerin içerisine girdiğimden beri, özellikle Yakut'la tanıştığımdan beri, Yakut ateşiyle benim çok şükür ağrılarım azaldı. Yani eskisi gibi ağrı kesici kullanmıyorum. Yani en son ne zaman kullandığımı hatırlamıyorum bile. Gerçekten çok faydası var. Yeter ki sizler hani bu işe gönül verin, inanarak girmeye başlayın. Öncelik kendinizi şifalandıracaksınız zaten. Kendiniz şifalandığınızda etrafınızda da size ihtiyacı olan insanlar belirmeye başlayacak. Diyecekler ki bana işte çalışma yapar mısın? Fark edeceksiniz ki aslında ondaki şifalandırmanızı istediği şeyin aslında kendinize de şifalandırması gerektiğini öğreneceksiniz, fark edeceksiniz. Çünkü bana gelenlerde hep genelde bir sıkıntı geliyor. Diyelim ki solar plexus çakrasında sıkıntı var kişinin diyelim. Bana geldiğinde aa diyorum, demek ki benim de bu tarz bir şeye ihtiyacım var ve çalışırken farkında olan kendimde de aynı sıkıntının olduğunu gözlemliyorum ve onunla beraber ben de şifalanmaya başlıyorum. Bu açıdan da size hemen hemen şeyler gelecek dediğim gibi. İhtiyacı olan insanlar gelecek ve siz de onları şifalandırdıkça aslında kendiniz de şifalanacaksınız.
<chuckles> Evet Öznur Hocam, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Buralarda görebilmek mümkün olabilecek miydi?
Evet. <chuckles> Vallahi bugün daha mesajı okur okumaz hemen gönderdim enerjimi. <chuckles> Bizim için yakut ateşi ne demek?
Harikasın. <chuckles>
İnanmayan taş olur demek. <chuckles> Ailece.
<laughs> Evet, Öznur Hocam'ın annesi öyle diyor.
<chuckles>
Bu yakut ateşine inanmayan taş olur diyor.
İnanmayan taş olur diyor. Yani o kadar şey. Hatta çok aktif de kullanıyor. 75 yaşında kendisi. Ama eğer olur da uymazsa şey diyor, çalışmadı bu sefer diyor. <chuckles> Ve o çalışmama ihtimali yok ama diyor.
<laughs>
Yani bayağı aktif şekilde kullanıyor o da. Ya benim için yakut ateşi mesela ben birine anlatırken bunu şöyle söylüyorum. Kanalı en temiz olan. <chuckles> Yani o kadar temiz bir kanal ki ondan ona, ondan ona, ondan ona, işte Amerikalardan Türkiye'lere bilmem nerelere değil. Yani bizim burada kendimizin yerel <chuckles> yani Türkiye'den çıkan Evet,
Yerli ve milli.
<chuckles> Evet.
yerli ve milli bir enerji bu. Gerçekten öyle söylüyorum ben ve ben kanalının çok temizliğine inandığım için daha da faydasını gördüğümü düşünüyorum. Çok aktif kullanıyorum, çok da işime yarıyor. Her şeyde çocuğumun ateşini düşürüyorum, işte kendi bir şeyimi buluyorum. Her şeye yarıyor yani. Ve kullandıkça daha da çok yarıyor. Kullandıkça daha da çok yarıyor. Sonra Serap Hocama şükranlar, dualar.
<chuckles> Teşekkür ediyorum.
<chuckles> Geri
Evet, Öznur Hocam'ın dediği gibi ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok etkisini görmeye başlıyorsunuz. Buyurun Meri Hanım.
İyi akşamlar hocam. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Umarım bu gece bu toplantıyla mucizeler aktif olur ve yarın sabah şahane mucizelere gözlerimizi açarız.
Öyle de oldu, şükürler olsun.
İnşallah, inşallah. Hep öyle diyorum artık, sizden öğrendim.
Ne güzel.
<chuckles> Hep inşa etsin Yaradan diyorum. Benim tecrübelerim geçen kendi Yakut toplantımızda paylaşmıştım ama bu daha açık bir grup olduğu için ben de Yakut Ateşi ve Gök Yakut Yıldızı enerjisi uyumlaması aldım ve bunlarla ilgili çalışmalar yapıyorum.
Hı hı.
Tabii bu travmalarla ilgili kendime de çok çalıştığım için ben şu anda onun ataklarını yaşıyorum ciddi anlamda. Hani siz diyorsunuz ya, önce bir pik yapar, böyle bir yükselir, ondan sonra şey olur.
Evet.
Ben son zamanlarda kendimi çok iyi hissedemiyorum ama biliyorum ki bunlar geçecek ve şahane hissedeceğiz.
Şifalanma.
Ben Yakut Ateşi'yle çok çalışmaya yapıyorum aşağı yukarı, yani öyle Kıymet Hocam gibi, Öznur Hocam gibi, Songül Hocam gibi danışanlar filan alma pozisyonunda değilim henüz. Çok yakın çevreme yapıyorum, kedilerime yapıyorum. Özellikle bunu paylaşmak istedim. O zaman da söylemiştim. 2 tane kedim var. Kedimin birinin poposunda kese oluşmuştu. 2 gün çalıştım. Sadece 2 gün Yakut Ateşi çalıştım.
Hı hı.
Kedimin kesesi kapandı.
Ne güzel.
Mesane kesesi kapandı. Diğer kedimin de, oğlumun da o söylemiştim, biraz hırçın olduğu için poposunda ciddi anlamda bir tahriş vardı. Hem de çok yara gibi bir tahriş vardı. Veteriner işte krem verdi, krem sürün dedi ama yanaşmadığı, sürdürmediği için Ona da ben gök yakut yıldızı çalıştım. Çünkü o zaten şöyle düşündüm hocam, bilmiyorum yanlış mı düşündüm. Yanan bir şeye ateş atarsanız o sönmez.
Evet.
Yakut ateşi ateş ve kırmızı. O yakar.
Evet. Evet, doğru düşünmüşsünüz.
Kızımınkini yakut ateşiyle söndürmüştüm. Oğlumunkini dedim ki zaten yangında. Onu da soğutmam lazım. Siz öyle söylemiştiniz.
Hı hı.
Soğutmam lazım ve onun şifası da çok şükür gök yakut yıldızından geldi. 2 gündür bakıyorum poposunda tek bir kızarıklık yok. Kalmadı.
Harika.
Torunuma çalıştım. Size de yazmıştım. Sınava girdi. Çok şükür sınavda çok heyecanlanmadan çok sakin bir şekilde sınavını atlattı. Umarım inşallah istediği gibi bir sonuçla karşılaşırız. Kızıma çalışıyorum. Kızım sizin videonuzu takip ediyor. Onun bu kiloyla ilgili bir problemi var. Bu daha doğrusu üst bölgesi ince onun, alt bölgesi basenleri şey.
Hı hı. Hı hı.
Ona çalışıyorum. Ona yakut ateşi çalıştım. 21 gün, hatta 22 gün çalıştım. Ama ben kendimi iyi hissetmediğim için birkaç gün ara verelim dedim.
Hı hı.
Kendime zaten hem yakut ateşi çalışıyorum hem gök yakut yıldızı çalışıyorum. Çevreme de duyurdum ama hani başkalarına çok fazla çalışma fırsatım olmadı. Sadece genele çalışmaya çalışıyorum. Ve sizin özellikle az evvel de Sevinç Hanım'a hatırlattığınız video, Altın Çağ videosu, onu herkesin seyretmesini, eş, dost, kim, akraba kim varsa herkese söylüyorum.
Hı hı.
Onu seyretmelerini öneriyorum. Ben de anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum dilimin döndüğünce.
Çok sağ olun.
Ve inanın ben aşağı yukarı o videodan sonra herhalde benim sokakta görenler ağzım hafif hareket ediyor. Çünkü biliyorsunuz sözde onu da söylemiştiniz, söz mühürdür diye.
Hı hı. Evet.
Böyle hafif duyulacak bir sesle her şey çok güzel olacak, her şey mucizelerle gelecek, hayat çok güzel olacak, her şey çok ucuz, her şey çok güzel, insanların yüzü gülmüyor işte ama ben diyorum ki insanların yüzü ne kadar gülüyor falan. Bir gün geçenlerde yolda biri çevirdi beni, arkadaşım. Dedi ki ya, ama böyle gülerek dedi ki moralim bozuktu dedi, seni gördüm yüzüm güldü. Dedim ki ya işte bak bu mu?
Ne güzel, sizin frekansınız yüksek olduğu için ona da etki etmişsiniz.
Evet, yani bu bir mucize değil de ne dedim yani, çünkü insanların hiç yüzü gülmüyordu. Yani ben böyle gezmeye başladım. Umarım hepimiz şifalanırız. Bu süreci kolaylıkla atlatırız.
Dediğim gibi yani kızım sizin o sayı sekanslarınızı zayıflama, kilo verme ile ilgili videonuzu dinliyor, yapıyor.
Hı hı.
Ben de ona işte yakut ateşiyle destek olmaya çalışıyorum.
Ne güzel.
Umarım, bu arada geçen gün bir şey için size bir teşekkür iletmem gerekiyor. Bir arkadaşıma bağ kesme çalışmasını önermiştim. Başından geçen bir olayla ilgili o kişiyle bağını kesmesini önermiştim. Çünkü özellikle kök çakra kısmında rahatsızlığı vardı.
Hı hı.
O bağ kesme çalışmasını ısrarla birkaç kere söylemiştim.
Hı hı.
En sonunda tamam yapacağım artık deyip bu hafta sonu yapmış. Ertesi günü uğradığımda dedi ki, boynuma sarıldı, dedi ki ya muhteşem bir şey. Ya ben dedi sabah kalktığımda hiçbir şeyim kalmamıştı. Yani hiç ağrım kalmamıştı.
Harika.
Siz harikasınız hocam. İyi ki hayatıma girdiniz. İyi ki varsınız.
Siz de öylesiniz.
Varlığınıza şükürler olsun.
Siz de öylesiniz.
Yani ben çok uzun, çok hani fazla bir çalışma yapmadığım için diğer hocalarımız gibi ben daha çok yolun başındayım, emekliyorum. Umarım
Olsun. Hepimiz emekliye emekliye ilerledik.
Biz de o yollardan geçtik. <chuckles>
Umarım buraya katılan arkadaşların hepsi, yani Instagram'dan Yakut Ateşi, Yakut grubundan olmayanlar da Yakut grubuna dahil olurlar.
Grubundan.
Çünkü gerçekten çok güzel şeyler öğretiyorsunuz. Sizinle doluyoruz.
Çok sağ olun.
Öğrenmeyi seviyorum. Sizinle öğrenmeye devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Varlığınıza şükürler olsun. Diğer hocalarıma da teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi ki varsınız. İyi akşamlar diliyorum. Benim paylaşacaklarım bu kadar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Buyurun Elif Hanım.
Tekrar merhaba.
Merhaba Elif Hanım. Buyurun. Elif Hanım bu arada geçen toplantımızda bildiğiniz bir psikolog edasıyla Kıymet Hocama seans yaptı. Çok güzel bir seans yaptı. Yani gerçekten sanki bir psikolog oturuyordu orada.
Şimdi ben kendimle alakalı bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Açıkçası ben enerjileri, bu tür biyoenerji, bir de kozmik enerji falan onları duymuştum ama çok uzak biriydim. Hiç ilgilenmemiştim. Hayatımın bu dönemi benim için çok sıkıntılıydı. Sizinle tanışmadan önceden bahsediyorum. Çok sıkıntılıydı. Videolarınızı hep yıllardır takip ediyordum da katıl üyesi değildim.
Hı hı.
Ve o kadar mükemmel bir hayatım vardı ki gerçekten sağlık olarak çok iyiydim. Ekonomik olarak çok iyiydim. İşte 3 çocuğum var, 3'ünü de okuttum, meslek sahibi ettim. Evim, arabam, mesleğim, her şeyim iyi. Kimseye şikayetçi olamıyorum. Ruhum daralıyor. Diyecekler ki hani ne oluyor, ne istiyorsun daha? Ama ruhum daralıyor, anlam veremiyorum.
İnanın depresyonun eşiğindeydim. Hatta bir iki kere hani bu hayattan artık gitme vakti mi geldi acaba gibi düşündüm. Sonra bir mucize oldu ve iki farklı kanaldan sizinle işte yolum kesişti. Ben bu travma haritasına baktım. Meğer benim şimdi yaşadığım döngümün yasıymış. Onu anladım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sorunu fark edince tabii ki çözmesi çok daha kolay. Sonra işte tam ben o akıştayken, her şey çok iyiyken bir anda bir müjde verdiniz ve dediniz ki ben yakut ateşi enerjisini sizinle paylaşacağım. Aslında ben bu hesapla girmemiştim. O katıl üyeliğim bunun için değildi. Sadece sizinle canlı paylaşımlar yapmak içindi.
Hı hı.
Sonra ben o enerjiyi aldım, kendimde çalıştım ve bedenimde olan değişimleri, işte sıkıntılı olduğunu bildiğim yerlerdeki o özel titreşimleri, şifalanma yolunda ağrının artışı sonra kesilişi falan filan beni çok etkiledi. 21'i tamamlayınca ilk denek olarak kızımı seçtim.
<chuckles>
<laughs> Dedim ki sen şu odaya geç, ben bu odaya geçeyim. Ben deneyeyim çünkü başkasına yapamam.
Hı hı.
Bitirdik. Koridorda karşılaştık. İkimiz de hiç konuşamıyoruz çünkü olayın şokundayız. Yani onun tüm ağrıyan yerlerini kendi bedenimde hissettim. Bende de aynı yerde o titreşimler oldu, hareketlenmeler onda da olmuş. Ve bu bizim için gerçekten büyük bir mucizenin başlangıcıydı. İlk 21'den sonraki 21 çok daha harikaydı. Başkalarını uygulamak çok daha güzel.
Evet, evet.
Evet, motivasyonu çok daha yüksek. Ben günde 4 kere falan uyguluyorum herhalde. Henüz dışarıya açılmadım.
Harikasınız.
Anlık uygulayacağımı bilmiyordum ama onu da bugünkü toplantıda öğrendim. Hani küçük meseleler için tek seferlik bilmiyordum. Yakut ateşi çok güzel. Evet, harika onu hissetmek ama gök yakut sanki benim için antidepresan. Böyle onu uygularken Allah'ım bir hoşluk, bir rahatlık, bir gevşeme geliyor üzerime.
<chuckles>
Çok seviyorum ya.
Mavi çünkü.
Evet, çok seviyorum onu.
Huzurun rengi.
Mucizeniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten burada olmak benim için harika bir şey.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Hayatımdaki bu dönüşüm için, yeniden hayata bağlandığım için. Ben biraz böyle enerjik bir insanım. Biraz da heyecanlı konuşuyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama bende oluşan duygular, hayata bakış açım o kadar güzel ki bunu böyle coşkuyla bağırmak istiyorum.
Hepimiz öyleyiz.
Herkese duyurmak istiyorum.
Vallahi Elif Hanım sesinize de yansıyor. Ben 25-30 dedim ama sizin o yaşta çocuğunuz var herhalde.
Yakut'la tanışmam ilk aşamada şöyle oldu. Az önce genç sesli <laughs> konuşan hanımefendi benim annem. Onun ikinci 21'inde uyguladığı kızı benim.
Romatoid artrit hastalığım vardı ve geçmeyen bir döngü içerisinde sürekli bir görünüp bir kayboluyordu. Fakat ilk başladığımız andan itibaren böyle sanki bütün eklem noktalarımdan çekilirmişçesine zaten vücudum hani meditasyon esnasında bir o tarafa bir bu tarafa çekiliyor gibi hissediyordum.
Hı hı.
Ve ağrılarım tamamen ortadan kalktı. Yaklaşık bir 5-6 gün içerisinde ortadan kalktı.
Harika.
Ve meditasyondan önceki o süreçte de gerçekten benim de çok iyi bir dönemim değildi psikolojik olarak. Ancak Yakut ona da çok iyi geldi ve bu kadar mucizesini gördükten sonra ben de tanışmak istedim. <chuckles> Şu anda ilk 21'in içindeyim aslında.
<chuckles>
Daha çok yeni uyumlanmam ama çok iyi hissediyorum. Her yaptıkça çok iyi hissediyorum.
Ne güzel.
Yani içimi hem inanılmaz bir enerji hem de inanılmaz bir sakinlik dolduruyor gibi hissediyorum. Ve ne bir sağlık problemi, ne başka herhangi bir sıkıntı, hiçbir şey hissetmiyorum. Hatta çok aslında böyle sebepsiz yere bir çocukluğumdan itibaren işitme problemi yaşıyordum. Ancak annemle orayı böyle deşe deşe <chuckles> onu tedavi ettik.
Harika, çok güzel.
Orayı da şifaladık.
Zaten cuma günkü regresyon eğitiminde de canlar uygulama yapacağız. O uygulama esnasında da bu travmalarımıza bir gideceğiz. Nereden geliyor, niye geliyor, onları da bulmaya çalışacağız.
Sizin hoşunuza gideceğine inandığım bir kazanım daha var hayatımda. Ben hayvanları severim, çok severim hep ama hiçbir zaman onlar için bir şey yapmak benim aklıma gelmedi. Kötü davranmadım ama özel bir şey de yapmadım.
Hı hı.
Sayenizde artık benim arabamda yaş böyle tek yemeklik paketler satılıyor.
Ay, ne güzel.
O paketlerden onlarca. Bir de böyle güzel plastik tabaklar aldım. İşte o tabaklardan böyle duruyor.
Oh, ne
Herhangi bir yerde herhangi bir kedi ya da köpek gördüğümde tabağa koyuyorum. İçine yaş mamamı döküyorum, çekip gidiyorum. Hepsi sizin için, sizin niyetinizle.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
Bunu bilin istedim.
Çok sağ olun.
Bana bunu kazandırdınız.
Çok sağ olun.
O her videonun sonundaki ya da ortasındaki işte bir kap mama boşa gitmiyor, bilin lütfen.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Lütfen.
Katlanarak, çoğalarak size geri dönsün. Mucizeleriniz daim olsun. Onlar Yaradan'ın sessiz kulları. Zaten Yaradan da demiş, siz yerdekilerine merhamet edin ki ben de size merhamet edeyim diye. O yüzden merhamet edebileceğimiz en saf enerji sokak hayvanları ki siz de bunu fark etmişsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sayenizde ben teşekkür ederim. Bütüne katkı olsun. İyi akşamlar.
Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet canlar, yaklaşık 1,5 saattir bir aradayız. Yakut ateşi, Gök Yakut Yıldızı. Bu arada halen Yakut eğitim paketinde olup da bu uyumlamaları almamış olanlar varsa lütfen söylesinler, notumu alayım. Onlar için de bir hazırlık yapalım. Dün çünkü birisi gruptan sormuştu. Şu an burada mı bilmiyorum. İkinci 21 günü tamamladım, Gök Yakut Yıldızı alabilir miyim diye sormuştu bir arkadaşımız. <coughs> Bunun dışında Cuma günü regresyon eğitimimiz var. YouTube'da olmayan canlar varsa lütfen sizler de bana bir şekilde Telegram'dan, özelden ulaşın. Sizlere de çünkü eğitimi bu şekilde Google Meet üzerinden yapacağım. Bir de zaten Instagram'daki yaptığım yayında söylemiştim. 3 kişiyi etiketleyip videoyu beğenip paylaşan kişiler arasından yapacağım çekilişte bir kişiye kitap hediye edeceğim. İmzalı kitap hediye edeceğim. O yüzden Instagram'daki az önce sizlerle bir araya gelmeden önce bir canlı yayın yapmıştım. Ona da göz atabilirsiniz. Hepinizi o kocaman, o güzel yüreklerinizden öpüyorum. Sokak hayvanlarını unutmadığınızı zaten biliyorum ama bu videoyu daha sonra izleyecekler için söylüyorum. Lütfen sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su, çok fazla bir şey istemiyoruz. Evinizdeki yiyeceklerden bile verebilirsiniz. İlla ki mama almak zorunda değilsiniz. Yeter ki birkaç paticanın karnı doysun. O da size tabii ki katlanarak, çoğalarak, bolluk ve bereket olarak geri dönsün canlar. Gene annemin muhteşem sözüyle bitireyim yayını. Gününüz gününüzden âlâ olsun. Öznur Hocam gülüyor gene annem dedi ya diye. <laughs> Gününüz gününüzden âlâ olsun canlar. Hepinizi güzel yüreklerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.